Şaban abi Saffet Bey aradı şimdi.
Eyvah basıldık. Al şu kağıtları otur şuraya.
Abi bir şey söyleyeceğim.
Otur sen oyna, anlatırsın arada.
Hadi oğlum ne diyorlarsa yap. Geç karşıma çaktırma.
Al ikili. Oyna Mıstık abi.
<laughs> Pişti. Hem de güzeliyle. <laughs>
Ne düşüyorsun lan hemen? Kağıt takip etsene.
Abi şimdi oturdum da toparlarız.
Geliyor muymuş Saffet Bey?
Damlar şimdi. Hadi.
Oyna abi, bakalım bu da var mı?
Yo, ner nereden buldun bunu be?
Süleyman abi bir yere kaybolmasın dedi. Mahmut Bey'e gitti.
Allah Allah! Acep nedendir?
Bilmiyorum ama bugün sizi çağırıyor galiba. Kezban ablayı istemeye. Ben mi dağıtıyorum?
Evet, o kesmişti. Daha çikolata bile almadık ki. Böyle acele mi olur oğlum bu işler? Sen daha yeni kız istedin.
Bak bak kağıtların altından kırarım bir tarafını ha.
Elimden düştü ya. Alırken şey oldu.
Dinlesene be. Bir günde olur mu bu işlere?
Olur be oğlum, ne olacak ki? Maşallah sizin işi bilmeyen mi var? Alan almış, satan satmış.
Doğru konuş. Kim almış Kezban'ı? Kim satmış?
He.
Sen kime pezevenk diyorsun lan?
Ah, ya be ay.
Sen dayak istiyorsun ha. Doğru oyna lan, kaptırdın güzel onluyu.
Tamam abi şimdi yaparım bir pişti. Yemdi o.
Büyütme o kadar. Maksat ailelerin gönlü olsun işte. E, siz anlaştıktan sonra. Başlarım senin de yemine ha. Bacak kadar boyunla oyna.
Evet, biz anlaştık. Saftirik vermezse kaçıracağım Kezban'ı, koydum kafaya. Bir yemin ettim ki dönemem.
<laughs> Sen ancak altına kaçırırsın. Kolay mı bu zamanda kız kaçırmak be? Al oyna, bakma havalı havalı.
Demedim mi sana bak nasıl düştü sekizliği.
Ya tutmayın be adamı lafa. Senin yüzünden. E, gelici yok oğlum bu Saffet'in. Geç yerine.
Olsun, tedbir tedbirdir. Oynasın. Kaç kaç oldu lan?
Bakalım. on altı sayı öndeyiz.
Ha, tabelayla oynama lan. Ver bakayım şunu.
A Zorlu oturttular usta.
Sen ne yapıyorsun lan burada?
Ben haber vermeye gelmiştim.
Laf etme çocuğa. Saffet geliyormuş, sağ olsun ihbar etti. Muhbirlik meselesi yani. Halden anlarsın sen.
Ne Saffet'i be? Ben seni bulsun dedim.
Tamam buldu. Geliyor senin kayınpeder dedi.
Üstüne gitme çocuğun.
Ben haber vereyim dedim abi. Birden masada buldum kendimi.
Birden de hastanede bulacaksın kendini. Kalk lan oradan. Saffet geliyormuş. Nereye geliyor ulan Saffet? Herif sizi bekliyor Şaban Bey sizi. Sen burada al kızı ver papazı.
Kızı alacağız almasına da papazı verecek miyiz belli değil. Gitmek ister misin papazcığım?
Aa, dalga geçme fena olur. E, çekil sen de karşından be. O, o oyun bozulur. Saffet maffet gelmiyormuş. E, dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Ne çöreklendin lan eşyol eşek? Kayınpederimin ismini aleyhimize kullanıyorsun. Al, eti senin kemiği itin. At sokağa yaramaz.
Doğru değil mi bu saftirik meselesi?
Doğru valla. Açtı akşam, gelin bu iş bitsin dedi.
Büyük adam canım. Baktı aşkın önüne geçemiyor, gösterdi babalığını. Babam benim.
Ben kaçayım ufak ufak. Sizin işiniz var.
Şuna bak. İşi olmasa oturup oynayacak bir de. Yürü lan dükkana.
Ya şimdi çiçek almak lazım. Nasıl da hazırlıksız çıktım ya. Mıstıkçığım.
Söyle ne var ki? Aa, ben, ben kalkıyorum. Aa, akşama görüşürüz.
Olmaz. Acilen görüşmemiz gereken ikili bir sorun var.
Ee, nasıl bir ikili sorunmuş bu? Para mı?
Ona benzer bir şey. Sen zevkli adamsın.
Hmm.
Çıkıp biraz alışveriş yapsak?
Ee, ben de nikah gününü bekliyorum oğlum. Beş param kalmadı. E, bir ton takside girdim. Ee,
Bu taksit değil oğlum, peşin para. Ne olacak ki bir kilo çikolatayla bir demet çiçekten?
e,
Yüz görümlüğünü hemen isterler mi acaba?
e. Şaban yeter artık. Her şeyin tadına baktın. E, bitir şu işi gidelim.
Burada yatacak halimiz yok. Gideceğiz. Daha kız isteyeceğiz affedersin. Onu söylüyor arkadaşım.
Ya.
Yanlış anlamayın.
İyi güzel de kız evine o yediklerinin hiçbiri gitmez ki. Alırsın bir paket çikolata, sen sağ ben selamet.
Çikolata değil mi? Bir de onların tadına bakmak lazım. Hangisi iyi bunların?
E, en iyisi biter.
Bak mıstık, çikolata bitermiş. İki kilo mu alsak yoksa?
Çüş. Beş kilo alalım istersen. Oğlum harem kurmayacaksın. Bir tek kezbanı isteyeceksin. E, bir, bir, bir kilo yeter. Hem o bitmez. O, onun şeyi biter.
Neyi biter?
E,
Ona göre bilelim, rezil olmak da var yani mıstıkçığım. Sen bir buçuk kilo yap usta.
Yani çeşidi biter. Marka gibi. Oo, işimiz var yani.
Bak bizim işimiz de yok. Yine de alışveriş yapıyoruz. Nasıl biliyorsan şöyle fiyakalı bir paket yap. Yalnız dikkat et, iki ısırıkta bitmesin ona göre.
O kolay. Başka bir şey var mıydı?
hadi Şaban daha eve gidecek. Çocuk bekliyor. Aa, sıkıldım ama.
Çocuk bekliyor değil mi?
Hı?
Onu unutuyorduk az daha.
Ya.
Aklınla bin yaşa mıstık. Şimdi Kezban'a bu kadar şey alıyoruz, ona almazsak gönlü kalır. Ne var çocuğa uygun?
Pastane burası, her şey uyar.
Bak mıstıkçığım, pastaneymiş burası, merak ediyordun.
Hı.
Her şey uyarmış.
Üf.
Bir de dışarıdan bakıp bize uymaz diyordun. Şu kurabiyelerden biraz karışık yapsana çocuğa.
Ya ne kurabiyesi? Onlara gidince ikram ederler zaten.
Ne? Şirin'i de mi götüreceğiz kız görmeye? Duymamış olayım. Saffet duyarsa keser valla.
Bir de çocuğum var ha. Gene kız istemeye gidiyoruz. Bu zaman da helal olsun. Boşandın mı? Yoksa Allah gecinden versin yengeyi mi kaybettin?
Sen ne karışıyorsun? Tart oradan iki kilo. Sinirlendim şimdi, yesin çocuk.
Ne? İki kilo mu? Bir, bir şirin bir de anama. Oha yani.
Anan da var değil mi? Sen iki buçuk yap. Zehra ananın bir yeri şişmesin.
Şaban, istersen daha fazla bir şey isteme de senin de bir yerin şişmesin. E, gözün demek istedim.
Hmm.
Ya.
Ancak bunu bulabilmiş Süleyman Bey.
<laughs> Yeter, ona çok bile.
Konuşma lan. Söküğü patlağı filan yok değil mi?
Ne var bunda, ne güzel kokuyor.
Oğlum dikkat etsene çocuğa. Zulayı patlatıyor.
E, açma kızım onu.
Hani bana almıştınız bunları?
Seninki öbür pakette.
Bu paket daha güzel. Ben bunu istiyorum. Bana ne?
Kızım o görücüye gidiyor. Sen bunları ye bak. Zehra ninen de sana yardım eder.
Daha nenelik yaşa gelmedim.
Hadi bak oturun, arkadaşınla bunları yiyin.
Deli bu ayol. Böyle böyle şımartıp tepelerine çıkartıyorlar çocukları.
Hiç de bile şımarmıyorum. Yalnızca ne istediğimi söylüyorum.
Ben senin ne istediğini biliyorum ama burada olmaz. Doğrudur işte.
Kezban'ı görünce beni hemen unutuyorsun sen.
Ah canım, ben seni unutur muyum hiç? Dünya bir yana, sen bir yana. On tane kezban geçer elimden ama senden bir tane daha bulamam ki.
Yalancı.
<laughs> Bir kez ben buldum da dokuzu kusur kaldı. Atma, yemezler.
Evet yemezler. Yemeyiz değil mi bunları Zehra nine?
Yeriz kızım, ne olacak? Onlar hele bir alsınlar kızı, ondan sonra o çikolataları da yeriz.
Mıstık, şunu bir denesek mi?
He. Ne denemesi oğlum? Hadi giyin, geç kalacağız. Daha Mahmut babaları alacağız.
Kız nerede ki almaya gidiyorlar?
Yani lafın gelişi öyle isteyecekler.
Kimden?
Babasından.
Evet, saftirikten. Tanıyorsun ya.
Ama o seni hep dövüyordu. Şimdi kızını mı verecek sana?
Evet, verecek. Verecek değil mi lan? Aklın yatıyor değil mi? Bir tatsızlık çıkmaz yani.
Bitti oğlum o iş. Adam kendi çağırdı.
Beni de senden mi isteyecekler?
Canım benim. İsteyecekler tabii. Sen büyüyeceksin. Benim gibi bir yakışıklı çıkacak ortaya.
Hah, işte o zaman kaçıyorsun Şirin. Hem de kaçabildiğin kadar.
Bölücülük yapma lan. İşte o yakışıklı senin etrafında dört dönecek. Önce naz yapacaksın.
Heh.
Niye naz yapıyorum ki? Ben de beğenirsem neden olmasın?
Laflara bak. Bu televizyon işi. Seyrettirme diyorum sana Zehra ana.
Kendi seyrediyor.
Neyse işte. O yakışıklı böyle çikolatalar yaptırıp gelecek. Ben biraz düşüneceğim tabii. Kolay değil bu zamanda. Ya da o zamanda kız vermek.
Hı.
Büyüt, yedir, içir, hıyarın biri gelsin alsın gitsin. Olmaz öyle şey.
Hah, İnşallah bunlar safliğin kulağına gitmez.
Evet, bunlar ince işler. Sizin zamanınızda bakarsın başka adetler çıkar.
Heh.
Bu işler Adem'le Havva'dan beri böyle. Değişmez bin sene geçse de.
Ben o kadar yaşlı evlenmem. Biraz daha büyüyeyim, Mıstık abi kadar olayım tamam.
Yandık desene o zaman. Hadi kız ye şu kurabiyeleri. Nereden aklına geliyor bunlar ya?
Ya kız babası olmak kolay mı?
Bırak kızı oğlanı. Baba olmak kolay mı be? Canım benim. Sen... Sen biliyor musun? Bunları yemezsen mıstık kadar olamazsın. Ayrıca onun kadar olup da evde mi kalacaksın? Benim kadar ol da evini barkını kur. Çoluk çocuğa karış.
E, biraz daha oyalanırsan sen yine evde kalacaksın. Hadi adam yediye çeyrek kala diye saat verdi be. E, geç kalıyoruz.
Hadi sen ye bunları. Gelene kadar da bitirme. Beraber devam edeceğiz ona göre. Her zaman böyle bonkörlük yapmaz Mıstık abin ha. <laughs>
Bugüne kadar yediklerin gözüne dizine dursun be. Hadi gir içeri giy şunu. Yoksa ben giydireceğim şimdi.